Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok lüks bir araba, çok özellikli bir araba fakat fiyatı da makul olan bir aracı araştıracağız. Hep birlikte alınabilir araçları burada gözlemlemiş olacağız. Bu bahsettiğimiz araç Renault Latitude. Renault Latitude'ler 2015 modele kadar üretildi. Daha sonra Renault Talisman'a geçti. Latitude'den önce ise Laguna'larla başlamıştı. Bu durum tabi Laguna'dan önce de ne geriye doğru gittiğimizde Safran gibi araçlarla da bu segmentteki araçları Renault kullanıcılara sunmuş oldu. Şu anda Renault Latitude'ü inceleyeceğiz ve bu anlamda da bir kilometre sınırı yapmak istiyorum açıkçası. Dizel motor 1.5 DCI motorları özellikle çok çok az yakıt tüketen motorlardır. Renault'un zaten ünlü motorudur. Bu anlamda düşük kilometre araç bulmak oldukça zor olsa da biz maksimum 150.000 kilometrelik bir Renault Latitude alıcı gözüyle araştıralım bakalım karşımıza ne çıkacak. Toplam 459 ilan vardı. 150.000 ve 6 kilometreleri incelediğimizde 50 ilana kadar düştü. Tüm Türkiye genelinde 1.5 DCI, 2.0 ve 3.0 DCI motorları aynı anda incelemiş olacağız. Şimdi isterseniz bir fiyata göre sıralayalım. En düşük fiyatlı araçlar karşımıza çıkmış olsun. 2011 modeller makyajsız kasalar, 2013 itibariyle makyajlı kasalar, 2013'ün ikinci yarısı itibariyle makyajlı kasalar kullanıcılara sunulmuş olduğu makyajlı kasalar özellikle Renault Latitude'de gerçekten çok tutuldu ve gerçekten çok hoş bir fiziğe sahip. Gerek iç dizaynı gerek dış dizaynı olmak üzere gerçekten çok kaliteli malzemeler kullanılmış ve bu kaliteli malzemelere ve bu özelliklere göre de bu fiyatlar gerçekten oldukça makul. Bir de otomatik seçelim. Filtrelerimizi daraltmış olalım. 16 ilana kadar düştü gördüğünüz gibi. 150.000 kilometre altı ben Renault Latitude'e bakmak istediğimde ve bu otomatik olsun dediğimde 50 ilandan 16 ilana kadar düştü. Şimdi bakalım yine fiyata göre sıralı en pahalı ilana bakalım. En pahalı ilanda bakalım nasıl bir araç görmüş olacağız. 2.0 DCI Executive paket. Baktığımızda evet, şimdi jantlar tam dolu paketlerinde siyah oluyor aslında. Ama bunun sebebi tabii makyajlı kasa olmasından dolayı. Bu 2013 model olsaydı siyah jant çok daha güzel bir görüntü katmış olacaktı ve ekstra olarak makyajları şu ön far kısmında karartma olacaktı. Cam tavanlı bir araç. Güzel bir araç. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyelim. 2.0 motorlarda gerçekten güzel gittiği söyleniyor. Benim hiç kullanma fırsatım olmadı. Evet, 2015 makyajlı tam donanımlı gibi duruyor. Bakalım cam tavanı da mevcut. Evet, tam donanımlı bir Latitude. Son kasası bu. Jantlar da gerçekten çok çok iyi duruyor bu araçta.
Camlar filmli, rengi de çok hoş duruyor. İç dizaynı gerçekten bej ağırlıklı, gerçekten güzel bir araç. Renault Latitude bu fiyata gerçekten çok iyi bir konfor sunuyor. Zaten makam aracı olarak da kullanıldığı dönemler oldu. Bu 1.5 DCI motor 940.000 TL yazılmış 140.000 kilometrede. <clears throat> Bir de füme renginde bir ilanla karşı karşıyayız. Şu anda 3.0 motor. Bu da gerçekten 3.0 motor. 226-250 beygir arası denmiş. Artık 250 beygir olabilir bu araçlarda. Bu araçlar yurt dışında oluyor diye biliyorum. Muhtemelen yerli plaka alındı veya yanlış bir şey biliyorsam da sizi yanlış yönlendirmiş olmayayım. Zaten iç dizaynında biraz farklı. 3.0'ların böyle olduğunu biliyorum. Dışarıda yine jantları siyah değil ama far karartmaları mevcut. Cam tavanlı çift egzoz muydu? Onu tekrar bir teyit etmek istiyorum kendime. Bakalım arka görünüş. Evet, çift egzoz da gerçekten güzel gözükmüş ama arka farlar makyajlı değil bu araçta. 2011 model olması dolayısıyla o da tabii ki. Evet, biraz daha bakalım. Makyajlı kasalar gerçekten oldukça güzel gözüküyor. Ama 150 bin kilometre altında demek ki artık bulması oldukça güç. Bu da Expression paket. Bu pakette de yine bakıyoruz 2013 model. Evet, çok hoş bir duruşu var. İç tabii paketinden dolayı siyah. Bej olması tabii ki ayrı bir hava katıyor. Ama baktığımız tüm araçlarda gerçekten güzel. Hepsi fiyatına göre farklı farklı alıcılara şimdiden hayırlı olsun diyelim. 138 bin kilometrede bir araç var. Masajlı koltuk var mıydı? Onu detaylandırayım. Bir de ek paket olarak full pakete cam tavan ve masajlı koltuk ekleniyor bu araçlarda. Fark o oluyor Executive'lerde. Tabii 2013 ve sonrasından bahsediyorum makyajlı kasalarda. Evet, burada masaj fonksiyonu da gözüküyor. Şuradaki tuşlar masaj fonksiyonu. Dediğim gibi full paketlerde ek paket olarak cam tavan ve masajlı koltukta eklenebiliyor bu araca sıfır olarak alındığı dönemlerde. Bir de en düşük kilometreli Renault Latitude'e bakalım. Tabii otomatik. 51 bindeymiş. 750 bin lira fiyat isteniyor bu araca. Gerçekten hiç kullanılmamış neredeyse 51 bin kilometrede.
Bu da 2013 model. Yine muhtemelen Expression paket. Evet, aynen öyle. İçi siyah. Dışarıda da jantları gri. Aracımızda boya değişen hasar kaydı yoktur demiş. Gerçekten hani bu arabanın temiz olduğu anlaşılıyor. Bu fiyata göre de açıkçası bir otomatik araba kolay bulunur bir şey değil. Özellikle de bu kilometrede, 51.000 kilometrede 1.5 DCI motorlu alıcısına iyi tekrar söylemiş olalım. Hayırlı olsun bu araçta. Privilege paket 2014 model bu da. Arka fardaki makyaj da buradaki ledler olmuş oluyor. O da gerçekten çok güzel bir dokunuş olmuş. Bu da privilege paket olduğu için muhtemelen jantları siyah gelmemiş bu pakette, gri gelmiş. 3 kanallı kliması mevcut. Ön tarafta 2, arka tarafa da ayrı ayarlanabilen klima kanalı mevcut. Gerçekten güzel araçlar bunlar da. Evet, boya ve değişen parçalar mevcut araçta. Evet arkadaşlar, bu araç gerçekten çok donanımlı, çok da karizmatik bir araç. Özelliklerine göre gerçekten fiyatı çok çok düşük kalmış durumda. Bir Fluence fiyatına açıkçası Renault Latitude kesinlikle düşünülebilir. Arayanlar için bize yorumlarda sorular sorabilirsiniz. Bu araca hakimiz. Bu aracın tüm özelliklerini, aklınızda soru işaretleri olan durumları bize yorumlarda belirtirseniz biz size her zaman için yanıtlarız. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyoruz.